Selam arkadaşlar. Bu kısa bir hayat güncelleme videosu. Yani belli bir süre belki video atamayabilirim çünkü video çekemeyebilirim bir süre. Çünkü tetanoz aşısı oldum. Neden tetanoz aşısı oldum? Ee, hani başlıkları değiştiren jiletler var ya, ben onu paslanmaz diye düşünüyordum. Paslanmış. Ben de onu bacağıma alırken kestim. Sonra da başlığı değiştirdim. Önceden değiştirseydim şu an tetanoz aşısı olmamış olacaktım. Şimdi şöyle ki kolum normal durunca ağrımıyor ama böyle kaldırınca ağrıyor. Yani video çekerken tutarken ağrıyabilir veya da ders çalışıyorum. Ders çalışırken çok ağrıyor böyle yazı yazarken kaldırınca kolumu. Bu arada banka sınavına çalışıyorum. Bir diğer şey de bu. Böyle daha güzel çıkıyor ama havalandırma sesinden beni duyamazsınız. Bir diğer konu da banka sınavı. Uzman yardımcı sınavına hazırlanıyorum ve tam on dört günüm var gerçekten. Siz kaç günde hazırlandınız? Yani kaç ayda? <laughs> Yaparım ya, ne diyorsunuz? Yani o süreci paylaşırım büyük ihtimal. Sizce yapabilir miyim? Bu arada ben üniversite sınavında da çok çalışmamıştım. O yüzden yaparım gibi geliyor. Ama o zaman şöyle bir durum vardı. Ben hocayı çok iyi dinliyordum. Şimdi yani biraz şartlar değişik. Üniversite sınavına girmiş miydiniz? Yani girdiyseniz nasıl geçti yazarsanız merak ediyorum. Ve hangi bölümleri istiyorsunuz? Son hayat güncellemesi ise bir bağımlılık. İpek kirpik bağımlılığı. Gördüğünüz üzere ipek kirpiklerim şu anda yok yani belli ki. Ve ipek kirpiklere çok alıştım. Çünkü maskara sürünce bu kadar böyle kaşlarıma değmiyor, kalkık durmuyor, düşüyor gün içinde. O yüzden çok alıştım. Bir diğer güncelleme de buydu yani, bir alışkanlık. Videom bu kadardı arkadaşlar. İzleyenlerin çoğu abone olmuyor. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Benim için çok değerli çünkü. E, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.